Çok duygusal ve karışık duygular içerisinde olduğum bir video. Hani kendimi bildim bileli kollarım kalın ve hiçbir zaman bunu yapabileceğime inanmadım. Aslında çok uzun zamandır beklediğim bir şey bu. Kol gerdirme ameliyatı olmaya karar verdim. Gerçekten karar verme sürecinde buralarda oturup ağladığım çok anlar oldu. O kadar hayaldi ki zayıflamak, kilo vermek, şu andaki bedenimde olabilmek şey çok heyecanlı. Ameliyattan sonra artık korse falan bir şeyler çıktığı zaman nasıl gözükecek? Yazın ortasında ceketle gezdiğimi biliyorum. Hayır, ağlamayacağım. Umarım net çıkıyorumdur. Her şey yolundadır. Çünkü ilk defa telefonun arka kamerasıyla çekimi yapıyorum. Bu şekilde olursa kesin editleyip yüklerim. Ama kameradan çektiğim zaman çok zor oluyor. Hatta kamerada şu anda yayınlanmayan, zamanda yayınlansaydı keşke diyebileceğim 4-5 tane video var. Neden açtım kamerayı zaten başlıktan tahmin ediyorsunuz. Çok duygusal ve karışık duygular içerisinde olduğum bir video. O yüzden de hiç ne saçımı ne makyajımı yapmak istemedim. Aslında çok uzun zamandır beklediğim bir şey bu ama bu ameliyat korkusu ya da bir şey yani ya da o çok istediğim şeye kavuşmanın bir şeysi. Bilmiyorum yani <laughs> asla. Bunu böyle izleyenler şimdi şey diyecekler, zorla mı ameliyat oluyorsun? Hayır, tabii ki zorla ameliyat <laughs> olmuyorum yani. Tüp mide ameliyatından önce de benim kollarım sarkıktı. Tüp mide sürecinde de elimden gelen her şeyi yaptım. Eğer unutmazsam buralara koyarım fotoğraflarını. Deli gibi spor yaptım. Gerçekten toparlandığına inandığım zamanlar oldu. <laughs> Çünkü yani öyle gözüküyordu en azından. Ya bu arada toparlandı da bence. Ama hala yeterli değil. Sporla devam etseydim toparlanır mıydı emin değilim. Yani buraya kadar toparlandı, illaki belki bir şeyler olurdu ama tamamen olması artık çok zor. Çünkü artık orada yağ dokusundan çok deri kaldığı için çok karışık anlatıyorum eminim. Ama duygularım da karışık. O yüzden kol gerdirme ameliyatı olmaya karar verdim. Gerçekten karar verme sürecinde buralarda oturup ağladığım çok anlar oldu. Korktum. Hala daha korkuyorum ama artık zaman yaklaştıkça o korku heyecana dönüşüyor. Çünkü çok uzun zamandır beklediğim bir şeyi yapacağım yani. Hani hayatımda ilk defa belki <laughs> çocukluğum dışında kollarım gerçekten böyle incecik gözükecek.
O kadar böyle hayaldi ki zayıflamak, kilo vermek, şu andaki bedenimde olabilmek, şu andaki, umarım çamaşır makinesinin sesi çok <laughs> gelmiyordur. Şu andaki bedenimde de bu tarz bir değişiklik yapabilmek. Çünkü hani kendimi bildim bileli kollarım kalın ve hiçbir zaman bunu yapabileceğime inanmadım. Neden bilmiyorum. Tüp mide ameliyatı olacağımı mesela inanmıştım ama bu biraz daha farklı bir şey sanırım. Çok az bir zaman sonra ameliyatım var. Tam tarih falan söylemeyeceğim. Ameliyat sonrasında yani orada görüntülerde zaten doktorumla da umarım ki tanışırsınız diye düşünüyorum. Gerçekten inandığım için kendisini seçtim. Umarım hiçbir problem olmaz tüm süreçte. Çok heyecanlıyım. Çok korkuyorum. Böyle kendi kendime konuşurmuş gibi kamerayı açıp konuşursam daha hissettiğim şeyleri aktarabileceğimi düşündüm. O yüzden şu an <laughs> böyle saçmalıyorum kameranın karşısında. Kendi kafamın içindeki konuşmaları aslında dışarıya vuruyorum. Düşünceliyim. Çünkü sonrasındaki ağrı acı durumundan korkuyorum. Önce şeyden de korkuyorum ben bu arada. Narkozdan korkuyorum. Çünkü daha önce narkoz aldığımda böyle bir boğulma efekti gibi bir şey yaşadım. Ama bu bütün insanlarda geçerli bir şey değil bu arada. Ben bence panik atak gibi bir şey yaşadım. Narkozdan korkuyorum. Sonrasındaki ağrı, acı durumundan çok korkuyorum. Ama umarım güzel olur. Böyle içimde çok heyecanlı bir çocuk var. Bir de böyle omzuna elini koymuş bir insan var. Şey diyorum, sakin ol. Hani ben zaten söyledim, deri ameliyatı olsam bir tek billboardlara asmadığım kalır falan dedim hep. <laughs> Ama karar verme sürecinde o kadar böyle olsam mı olmasam mı, olsam mı olmasam mı diye böyle bir düşündüm ki hani korkudan bu arada o da yani yapmayı çok istiyorum ama korkuyorum sonuçta ameliyat dediğin şey yani öyle ilaç almak gibi bir şey değil. O yüzden çok kararsız kaldığım bir süreçte. O yüzden Instagram'da henüz hiç duyurmadım. Yani sadece yakında güzel bir haberim olabilir gibi bir şey söylemiştim. Muhtemelen bu videoyu paylaştığımda Instagram'da da paylaşmış olurum.
Bütün süreci elimden geldiğince tüp mide süreci gibi kaydetmek istiyorum. Çünkü yine tüp midede olduğu gibi kol germe operasyonlarında da doktor videoları dışında birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, beşinci gün neyse after videolarını asla göremedim. Tamamen bir yıl sonra işte iyileşmiş, her şey yolunda, işte bitmiş, oradaki acısını, sızısını bilmem nesini unutmuş halinde insanlar videolar çekmişler. O da beni tatmin etmiyor. Yani ben istiyorum ki böyle operasyondan sonra video görmek istiyorum şeyde, hastanede, işte ne bileyim eve geldim, evdeki halim falan diye. O yüzden de telefonla çekip böyle seri bir şekilde edit yapıp, telefonla çok daha seri oluyor. Edit yapıp yüklemek istiyorum. Umarım başarabilirim. Tam belli bir zaman söylememek için 2-3 hafta gibi bir zaman var diye söyleyebilirim ameliyatıma. Heyecanlı, korkulu, düşün. Şey çok heyecanlı. İşte o ameliyattan sonra artık işte o korse falan bir şeyler çıktığı zaman nasıl gözükecek? Hani onu düşünmek çok heyecanlı. Yani sürekli onu düşünüyorum. Böyle incecik bir kolum olacak falan. <laughs> Hayır, ağlamayacağım. Bu beni çok mutlu ediyor çünkü gerçekten çok rahatsız oluyorum. <laughs> Bütün kıyafetlerimde hep kol olsun. Derdim var yani, hani çok rahatsızım <laughs> o görüntüden. O yüzden bilmiyorum ya. <laughs> Çok <laughs> Allah Allah ya. Ya şey gibi böyle, ya ben çok küçüklükten, yani ortaokulda falan da kiloluydum yani. Çocukluktan beri hep bir kollarımı gizleme şeyim var. Hiç böyle doğru düzgün kolsuz kıyafetim yoktur. Kolsuz varsa da hep onu bir işte atıyorum gömlek, ceket, hırka bir şeyle. Yazın ortasında ceketle gezdiğimi biliyorum. Sırf kollarım gözükmesin diye. Ve bunlar böyle beni gerçekten üzen şeyler. Şimdi onun bitecek olması, mesela doktor şey falan diyor hani, ya da herkes şey diyor, ameliyat izi mi olacak? Olsun yani. <laughs> Altta böyle durduğun zaman buradan ya da arkadan gözükmeyecek bir yerde. Gözükse bile olsun yani. Hani ben o kadar çok kollarımı sakladım ki gerçekten insanlar o kadar acımasız ki.
Bilmiyorum bunu bu kadar saydam bir şekilde paylaşabilir miyim ama kilolu olduğum süreçte de, şu andaki <laughs> süreçte de insanlar her zaman zaten acımasız. Ama bazen şeyi fark ediyorum. Biz de kendimize çok acımasızız. Mesela bazılarınız bana mesajlar atıyorlar. Kendilerini o kadar acımasızca eleştiriyorlar. O kadar dışarıdan bir insan o lafı o ağırlıkta kendisine söylese kaldıramayacağı şeyleri birçok insan bana mesaj olarak kendisiyle ilgili yazıyor. Ve bu bence çok kendimize de acımasızlık. Yani ben mesela kollarımı senelerdir saklıyorum. Yani bu bana da çok büyük acımasızlık olduğunu düşünüyorum. Kendi kendime yaptığım. Belki de saklamasaydım bu kadar büyük bir rahatsızlık içerisinde olmayacaktım. Bilmiyorum yani. Ben psikolog değilim. Ama bu süreci yaşayanların birbirine çok yakın şeyler yaşadığını biliyorum. Çok yakın duygular hissettiğimizi, kendimize çok yakın baskılar yaptığımızı. O yüzden kendi duygularımı olabildiğince açık bir şekilde hep en başından beri paylaşmaya çalışıyorum. Umarım, tabii ki umarım birilerine faydası olur ama artık olduğunu da gördüğüm için daha da rahatım. Yani önceden çok daha böyle sıkışmış hissediyordum. Böyle hani yapsam mı yapmasam mı? İşte özellikle şeyi çok hissediyordum. Çevremdeki insanlar, onların tepkileri, ya boş yapıyor bu falan. Kahve içiyorum diye karnım gurulduyor. <laughs> Beni tüp mideliler anlar. Yani böyle bir cringe hissetme korkusu vardı yaptığım bu şeyle alakalı. Ama bana o kadar çok <laughs> senin sayende ameliyat olduk, senden güç aldık, senden <laughs> o kadar çok geliyor ki iyi bir şey yaptığımı bana hissettiriyorsunuz. Öncelikle çok teşekkür ederim. Umarım bu sürece de girmek isteyen birileri varsa onlara da bu konuda öncülük edebilirim. Yani çünkü tüp mide sürecinde hiç bilmeyerek bu serüvene hep birlikte başladık. Bu süreci de hiç bilmiyorum. O yüzden birlikte yaşayarak göreceğiz. Birlikte yaşayarak <laughs> görmek için de işte bu videoları kaydediyorum. Umarım bu kadar açık bir şekilde <laughs> paylaşabilirim. Şu an size söyleyeceğim pek bir şey yok aslında. Çünkü sadece ameliyat olmaya karar verdim. Doktorumla görüştüm, gün aldım gibi gibi.
şeyler. Ameliyat sürecinde tahlil sürecimi çekeceğim. Hangi tahlillerin yapıldığını. Ameliyat günümde mutlaka birinin eline, <laughs> muhtemelen Remzi'nin eline telefonu tutuşturacağım. Diyeceğim ki her şeyi çek yani. Ameliyat sonrası bir sonraki gün eve geleceğiz. O gün muhakkak çekmeye çalışacağım. Kendimi iyi hissedersem zaten her şeyi, her ayrıntısını anlatırım hemen o gün. Bunu da muhtemelen bugün yarın paylaşırım diye düşünüyorum. Çok da beklemesinin bir manası yok. O zaman <sighs> bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.